Merhaba. Bugün çok sevdiğim bir aforizma üzerinden gitmek istiyorum. Niels Bohr'a ait bu aforizma. Şöyle diyor mealen. Öyle büyük doğrular vardır ki karşıtı da doğrudur. Şimdi ilginç bir karakter Niels Bohr, kuantum fizikçisi biliyorsunuz zaten. E, ben bunu diyalektik açıdan okuyorum. Yani işte meşhur kalıp vardır biliyorsunuz. Hani tez, antitez, sentez. Yani birileri mesela işte kapitalizm mesela üzerinden gidelim. Kapitalizm diye bir şey var. Onun bir antitezi var. Marksizm ondan sonra yani karşıtı diyelim. Oradan da bir sürekli sentezler, yeni sentezler, ikisi de olmayan bir ara form, bir şey üretiyor. E, bu kalıbı size yani bu sözü sunmak istedim. E, aslında çok da hani yani böyle afilli sözlerin içine dalmak lazım. Onların şiirsel anlamları dışında, şiirsel söyleyişleri dışında mantıken de e, bir doğruluk değeri var. Onu bilmek lazım.